Hello. Deniz hello. Yeni nesil anneler. <laughs> Deniz bugün on beş aylık oldu. Evet. Deniz bugün on beş aylık oldu. Ee, kelimesi bir sürü kelime cümle kullanabiliyor. Kendi kendine yemek yiyor. Kaşık tutmaya başladı. Evet. Doktor dedi ki I Q seviyesi çok yüksek bu kızın. Artık dedi ilkokula göndermeye başlayabilirsiniz. Ee, herhangi bir sıkıntı olmaz. Çünkü I Q seviyesi çok yüksek olduğu için yabancılık da çekmez. <laughs> Neyse gerçeklere dönelim. Ee, Deniz'in beş altı tane kelimesi var. on beş aylık. Ee, işaret etmiyor. Ama mesela iki seçenek sunuyorum. Deniz bu mu bu mu diyorum mesela. Deniz bu mu bu mu anneciğim? Hangisi? Göster. Kendi alıyor. Ve bana bokmuşum gibi bakıyor. Neyse o yüzden işaret etmeyi çok fazla kafamıza takmıyoruz. Bizim gibi olan ebeveynler, bebekler varsa korkmasın. Ama şu yeni nesil anneler artık benim ço- çocuğum bu kadar kelime kullanıyor. Bu kadar işte cümle kullanıyor. Ay bıçak geliyordu kız. Hemen de saldırırlar bak şimdi. Neyse. Diyor ki bu kadar kafanıza takmayın. Kafama nasıl takmayayım diyorum. Dedi ki bana Instagram'ını sil. <laughs> Değil mi anneciğim? Neyse her çocuğun kendine güzel özellikleri, kendine özel özellikleri olduğunu düşünerek. Ee, bir de Deniz mesela giyinmeyi asla sevmiyor. Dokusal hassasiyet var diye çok korktum çünkü bir sürü reels kaydırdım bununla alakalı. Onunla da alakalı bir sıkıntı yok. Ben Başak Burcu olduğunu söylüyorum. <laughs> Başak Burcu anneleri hemen yorumlara gelebilir. Salın arkadaşlar. Anneciğim sal patates kabuklarını sal. Evet. Patatesi de çiğ yeme. Böyle yani bu sefer bu kadar çok çak takmadım ama e, ChatGPT benim elimden çok çekti. <laughs> Çünkü Kenan artık diyor ki yeter Derya. Ben de yeter dediği için ona çok fazla bir şey söylemiyorum. ChatGPT ile konuşuyorum sürekli. Yani e, arkadaşlar böyle şeyler <laughs> desem de yalan olur. O ebeveyn yeni nesil anneleri engelleyin. Direkt engelleyin. Yani çiğ patates de yemiyorsa çocuğunuz gerizekalıdır. Haberiniz olsun. <laughs> Anneciğim öpücük at. Öpücük at anne. Bay bay.